Meme kanseri olduğunu düşünen bir kişi hangi doktora gitmelidir?
Kemoterapi verince sonra cerrahi olması biraz imkansız ya da zor oluyor gibi bir şey var. Memede de öyle bir şey var mı?
Bu tarz hastalarımız çok var ama bu kemoterapi ya da radyoterapi almayacakları anlamına gelmiyor.
Kadınca T V'de yeni bir bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu bölümdeki konuğumuz genel cerrahi uzmanı doçent doktor Levent Balcı. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler.
Meme kanseri olduğunu düşünen bir kişi hangi doktora gitmelidir?
Bu çok önemli bir soru çünkü e, meme kanseri dediğiniz zaman hangi branşa e, gideceklerini gerçekten şaşırıyorlar.
Hı hı.
Hatta şöyle bir durum var. E, göğüs cerrahisi diye bir durum var.
Hı hı.
İnsanlar memeyi göğüs olarak kullandıkları için genelde göğüs
Göğüs cerrahları bu ameliyatını
Onu düşünüyor.
cerrahına gidip sonra arıyorlar, hocam işte meme ile alakalı bir sorun var, size yönlendiriyoruz gibi.
yapıyor gibi algılıyorlar.
Hı.
Bir numara bu. İki numara, eğer cerrahi olarak hastalar bize gelmezse, gelmeden önce mesela bazen kanser diye medikal onkologlara gidiyorlar. Ee, orada mesela kemoterapi alıyorlar.
Hı.
Kemoterapi aldıktan sonra memedeki kitleleri tamamen kaybolabiliyor.
Hı hı.
Kayboldukları zaman kanserin nerede olduğunu bilmediğimiz için biz e, lokal olarak o bölgeyi çıkaramaz hale geliyoruz.
Hı.
Dolayısıyla bizim kemoterapi alsın ya da almasın hastayı mutlaka önceden planlamamız lazım. Yani o kitleyi mi çıkaracağız?
Hı.
O kitle kaybolursa oraya bir işaret koyup ileride nasıl çıkaracağımızı mı planlayacağız?
Hı hı.
Yoksa meme içini boşaltıp silikon mu koyacağız? Bunları önceden konuşmamız gerekiyor.
Yani aslında bir genel cerrahi uzmanına da görülmeleri gerekiyor, onkolojiye de mi gitmeleri gerekiyor?
Şöyle, yani muayene, muayene için ve e, sizin kontrolleriniz için mutlaka genel cerrahiyle başlamanız lazım.
Öyle mi anlamalıyım? Anladım.
Ondan sonra eğer gerekiyorsa zaten biz medikal onkologlara yönlendiriyoruz.
Yönlendiriyorsunuz.
Ondan sonra da radyasyon onkologları gibi devam ediyor.
Bazı kanserlerde şey var sanki işte kemoterapi verince sonra cerrahi olması biraz imkansız ya da zor oluyor gibi bir şey var. Memede de öyle bir şey var mı?
Şöyle, e, aslında çok çok yok ama şöyle bir durum var. E, kemoterapiyi verdikten sonra e, koltuk altındaki lenf nodu diseksiyonunda zorluklar yaşayabiliyoruz. E, ama aslında amaç o zorlukları yaşamamak. Öncesinde kemoterapi verip hastalara. E, dediğim gibi bunun en önemli kısmı öncesinde planlamak. Planlayıp ona göre gitmek. O yüzden hastaları e, ilk olarak genel cerrahi olarak biz muayene ettikten sonra bir planlama yaparsak çok daha iyi oluyor.
Hmm. Çok daha iyi oluyor.
Evet.
Tam kür mümkün mü kanserde, meme kanserinde?
Evet, meme kanserinden kurtulmak mümkün mü?
Mümkün.
Bence evet.
Hı hı.
Ee, şöyle söyleyeyim, yüzde doksan dokuz diyebilirim ama yüzde yüz kimse söyleyemez.
Ee, önemli olan hastanın erken gelmesi. Eğer siz meme içinde kanser varken, koltuk altında kanser varken, yani memeye ve koltuk altına sınırlı ama vücuda yayılmamışken geldiğinizde yüzde doksan beş doksan dokuz oranında biz meme kanserini tedavi edebiliyoruz.
Çok da büyük bir yüzde tabii ki bu yani. O yüzden erken teşhis hayat kurtarır dediğimiz her şeyde olduğu gibi meme kanserinde de çok önemli.
Çok önemli bir yüzde. Aynen.
Peki ileri evre erken evre farkının nasıl anlaşılıyor meme kanserinde?
Aynen. Bize hastaların sorduğu e, soruları biliyorsunuz en çok.
Hı hı.
Hocam biz hangi evredeyiz?
Evet.
Şimdi evrenin çok bir önemi yok diyoruz ama önemli. Şöyle ki e, siz mesela meme kanseri olduğunuzu düşündüğünüz bir kitle var. Meme kanseri olduğunu ispatladı. Koltuk altınızda meme kanseri var. Ama işte karaciğerinizde, dalağınızda, beyninizde bir, kemiğinizde bir kanser yok.
Yok.
Bu bizim için erken evre.
Hmm. Yani bir yere sıçramamışsa erken evre diyebiliyoruz.
Aynen, aynen. Memede var mesela, koltuk altına yayılmış dendiğinde biz onu çok ileri evre olarak görmüyoruz. Koltuk altı kanseri olsa bile onu biz e, bir şekilde azaltabiliyoruz.
Hmm.
Ama evet, önemli olan e, vücuda yayılmamış olması, işte karaciğer, dalak, kemik, beyin gibi organlara yayılmamış olması bizim için önemli.
Yine başlarda bir evre gibi görüyorsunuz aslında. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
İleri evre kanser olduğu zaman e, tedavi daha mı zor oluyor? Onlar tedavi edilebiliyor mu ya da?
Zaten ana konumuz bu.
Evet.
Erken evre geldiğinizde, yani vücudunuza yayılmadan geldiğinizde yüzde doksan doksan beş başarıyla sizi tedavi edebiliriz.
Hı hı.
E, ama eğer sizin vücudunuza yayıldıysa, e, karaciğer, beyin, dalak ya da diğer organlara, e, visceral organlar diyoruz. E, o zaman tedavi oranımız yüzde altmış beş yetmişlere düşüyor. Dolayısıyla biz hep ne diyoruz? Hastalar bize erken gelsin. Bunun için ne yapıyoruz?
Hı hı.
Devamlı taramalar istiyoruz.
Taramalar, farkındalık, aynen.
Hep konuşuyoruz bunu. Farkındalık konuşuyoruz. kırk yaşından sonra her sene mamografi ve muayene
Mamografi.
Kesinlikle.
diyoruz. Evet.
Peki kemoterapi ve radyoterapi almadan sadece cerrahi müdahaleyle meme kanserinden kurtulunabiliyor mu?
Bu çok önemli bir <clears throat> olay.
Hı.
Bu tarz hastalarımız çok var ama bu kemoterapi ya da radyoterapi almayacakları anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Bazı hasta grubunda mesela şunu yapabiliyoruz. Ee, östrojen pozitif bir grup diyelim. Ee, ve bir skor var. Motor hızı, hücrenin motor hızı Ki altmış yedi. O skor düşükse meme içini boşaltırsak ve koltuk altında kanser yoksa hasta kemoterapi almıyor, radyoterapi almıyor.
Anladım. Hı.
Yani kemoterapi ve radyoterapi almadan da tedavi olabilir.
Tedavi olabiliyor.
Ama kemoterapi ve radyoterapi gerekiyorsa mutlaka alınmalı.
Alınması gerekiyor tabii ki.
Mutlaka alınmalı. Bunun hiçbir zararı yok. Hatta sizin hayatınıza onlar yirmi seneler katan bir tedavidir kemoterapi. Ama hep bu soru sorulur.
Hı hı.
Hocam ben kemoterapi almasam olur mu?
Hı.
Ben bunu planlamam gerekiyor. Biz bunu planlayacağız.
O, onun sorusuna bağlı bir şey değil aslında yani.
Tabii ki değil.
Onun durumuna bağlı bir şey tamam.
Aynen durumuna bakıyoruz. Patoloji raporuna bakıyoruz. Eğer uygunsa, uygun ameliyatı yapıyorsak evet kemoterapi almıyor. Ne alıyor ama?
Hormonoterapi alıyor. Yani ağızdan ilaç alıyor.
Hı hı.
Bu ilaçlar hastanın menopoz durumuna göre de değişiyor. Bazı ilaçlar var.
Hı.
Menopoz öncesinde farklı bir ilaç, menopoz sonrasında farklı bir ilaç veriyoruz. Ve on sene boyunca o ilacı kullanıyor hasta. Ve on sene boyunca meme kanserinden e, tekrarından korunmuş oluyor.
Anladım.
yüzde yüz değil ama yüksek bir oranda korunmuş oluyor.
Anladım.
Peki Levent Hocam, akıllı ilaç diye bir şey var. Birçok kanserde şu son yıllarda kullanılıyor. Akciğerde ben daha çok duyuyorum, memede duyuyorum, beyin tümörlerinde bile kullanılabiliyor. E, bu ilaç gerçekten akıllı mıdır ve her meme kanserinde e, akıllı ilaç uygulanabilir mi?
Şimdi şöyle, akıllı ilaç dendiği zaman sanki diğer ilaçlardan daha üstünmüş gibi geliyor, değil mi?
Evet.
Evet.
Ama biz meme kanseri tek bir meme kanseri değil. Mesela şöyle söyleyeceğim. Patoloji raporunda şunlar yazar. Östrojen, progesteron, H E R iki, Ki altmış yedi skorlarına bakarız. Bu skorlardan H E R iki pozitifse siz akıllı ilaç adayısınız.
Ha.
Eğer H E R iki pozitif değilse akıllı ilaç hiçbir şeye yaramaz.
Yani akıllı ilacı kullanmak için de belli kriterlere uyuluyor olması gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Anladım.
Yani patoloji raporunda eğer H E R iki pozitif demiyorsa siz akıllı ilaç alsanız da bu size yaramayacak. Hasta diyor ki ben niye akıllı ilaç kullanmıyorum? Acaba o ilacı kullansam daha mı iyi olur?
Hı hı.
Ama bu mesela ama siz ona uygun değilsiniz ki, yani onu aldığınızda hiçbir şey olmayacak.
Kemoterapi almak istemiyorlar.
Dolayısıyla e, bu biraz böyle sanki şey gibi, hani bu ilaç daha iyi böyle e, hani kullanılsın gibi kullanılmış bir isim gibi geliyor bana. Ama akıllı ilaç akıllı ilaç gibi görmeyelim.
Anladım.
E, onu adı o, o grup hastaya eğer uygunsa kullanalım, uygun değilse de yani o ilacı işte bütün ilaçlardan üstünmüş gibi göstermeyelim.
Sadece adı o aslında yani. Anladım.
Ben
Göstermiyor.
Ya öyle deyince herkes de intibası, ben de ilk duyduğumda onu çok akıllı bir ilaç, gidiyor oraya onun için çalışıyor.
çok görüyorum bunu.
Yani herkes öyle bir e,
Hemen orayı öyle, öyle
Aslında bunu yapıyor, bunu
düşünüyor.
algılıyor herkes.
Evet ama
yapıyor ama sizde o, o tarz bir kanser yoksa onu kullanmanızın size hiçbir yararı yok.
hiçbir faydası
Yararı yok.
Hasta diyor ki hocam ben akıllı ilaç kullanmadım, diğer hasta akıllı ilaç kullandı.
yok. Ha. Hı.
Acaba ben kullansam mıydım?
Ama hiç aslında alakası yok.
Hayır, çünkü sizin patolojiniz o patoloji değil, sizin meme kanseriniz o meme kanseri değil.
Peki ameliyat öncesi kemoterapi dediğiniz bir neoadjuvan, doğru mu söyledim?
Doğru. Aha.
Bir kemoterapi türü varmış.
Evet.
Bu nasıl hastalara uygulanıyor?
Evet. Şimdi mesela sizin meme kanseriyle e, bir elinize kitle geldi. Kitle mesela atıyorum üç santimetre. E, ve bu koltuk altında yayılmadı diyelim ya da koltuk altında yayıldığını anladık.
Hı.
Nasıl anlıyoruz? Biyopsilerle anlıyoruz. Ultrasonla, mamografiyle anlıyoruz. Eğer e, meme, meme kanseri e, yani çok e, ileri düzeyde değilse ya da ileri düzeydeyse biz ona neoadjuvan kemoterapi yapıp kitleyi küçültüyoruz ki kitle küçükken çıkaralım, geride meme bırakalım.
Hı.
Ya da koltuk altınızdaki lenf nodlarını silelim, daha az lenf nodu çıkararak size hiç zarar vermeden optimum ameliyat yapalım.
Anladım. Hı hı. Hı hı.
Amacımız aslında buna şey diyoruz, de-escalation.
Azaltıyoruz kanseri, küçülterek, daha az doku çıkararak daha çok normal doku bırakmak.
Küçülterek, azaltarak. Ama yine hastadan hastaya yani e, değişen bir şey.
Tabii değişiyor.
Her hasta buna uygun olmuyor tabii ki, değil mi?
Şöyle değişiyor. Doğru. Mesela hani genel olarak American Society of Breast Surgeons, Amerikan Cerrahlar Birliği'nin söylediği şudur. iki santimin üzerindeki tümörlere e, neoadjuvan kemoterapi uygulayalım. Ama bu östrojen pozitif dediğimiz lüminal tümörler kemoterapiden çok az yanıt aldığı için bunda cerrahiyle başlamak daha anlamlı olabilir der.
Hmm. Her zaman daha iyi.
E, recommendation, öneri bu, bu Amerikan e, Cerrahlar Birliği'nin.
Hı hı.
E, silikonlu meme kemoterapi ameliyatı kişilere uygulanabilir mi e, acaba?
Şöyle, e, mesela siz kanser e, oldunuz ve kanser sadece bir noktada değil, memenizin bir, iki, üç tane noktasında kanser var. Bu demek oluyor ki kanser sizin memenize yayılmış.
Yayılmış.
Dolayısıyla biz kemoterapi versek de multisentrik dediğimiz bu hastalarda tamamen yok etme şansı olmuyor. Yani öncesinde kemoterapi versek de.
Hı hı.
Versek de vermesek de biz o memenin içini boşaltıyoruz. Eskiden biliyorsunuz memeyi komple alıyorduk.
Hı hı.
Şimdi meme içini boşaltıp cildi bırakıp meme başını bırakıp hastaya aynı memesini içine silikon koyarak ya da kendi dokusundan yapabiliyoruz.
Hı.
Aynı seansta yapıyorsunuz değil mi?
Aynı seansta yapıyoruz. Olay şu, memenizi kaybetmek istemiyorsanız, eğer e, multisentrik birçok noktada kanseriniz varsa meme içini boşaltarak silikon yerleştirerek bu işten kurtulabiliyorsunuz.
Hı.
Sonra kemoterapi, radyoterapi bundan sonrası geliyor.
Hı hı. Peki bir memede kanser varsa diğer meme de mutlaka alınmalı mıdır?
Bu e, yani şöyle söyleyeyim, herkesin birebir sorduğu, her gün sorulan soru.
Hı hı.
E, şöyle diyeyim, eğer ailenizde meme kanseri varsa, siz B R C A bir iki pozitifseniz ya da diğer genler, C E K geni, P T E N geni gibi, e, P A L P gibi bu genlerden birine sahipseniz, evet sizin e, diğer memenizde meme kanseri olma riski artıyor.
Hı.
Dolayısıyla ilerleyen zaman diğer memeyi de çıkarmamız önemli. Ama siz bir memeden kanser oldunuz ve hiçbir genetik faktör yok. O zaman diğer memeyi çıkarmamızın bir anlamı yok. Ama istatistik şöyle söyler. Bir memede kanser varsa ne olursa olsun diğer memede kanser olma ihtimali iki dört kat artar.
Hı.
Dolayısıyla hastaları düzenli bir şekilde takip etmemiz gerekiyor.
Takip.
Peki hasta isterse, yani ben ikisini de aldırmak istiyorum dediği zaman yapıyor musunuz bu şekilde?
Optional tabii ki, yani hasta bu şeydir. E, Amerika'da özellikle fear of recurrence. E, e, kanserin tekrarından ve yayılmasından korku bir endikasyondur. Eğer hasta psikolojik olarak ben bu memede kanserim var, diğer memede de e, kanser olma ihtimalinden korkuyorum diyorsa kendi rızasıyla bu ameliyatı
Yapmak gerekiyor.
Yapılabiliyor.
yapabiliyoruz.
Hı hı.
Havalı silikon diye bir şey çıkmış yeni. Ee, e, bunu
Bunu hala arkadaşlarıma anlatıyorum.
Evet, evet.
<laughs> havalı
Hala anlatıyorum, böyle bir şey varmış. İnsanlar hadi oradan falan diyor. Bir siz anlatır mısınız şu?
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Biz bunu iki bin on bir yılında, ben de belli bir dönem Amerika'da kaldım.
Hı hı.
iki bin on bir yılında çalıştığımız bir e, Kolombiya Üniversitesi'nde bir çalışmaydı. Bu şu an Amerika'da kullanılıyor. Nasıl bir şey? Şimdi siz mesela e, bir e, çalışıyorsunuz, bir iş kadınısınız diyelim.
Hı.
Ya da fark etmez. E, gündüz çok fazla dikkat çekmek istemiyorsunuz. Ceketinizi giyiyorsunuz, işinize gidiyorsunuz.
Hı hı.
Sonra akşam mesela bir arkadaşınızın bir doğum günü partisi var.
Ve dekolte giyecek.
<laughs> Dekolte.
Ve dekolte giyeceksiniz, abiye giyeceksiniz. Öyle değil mi? Şimdi bakıyorsunuz, abiye giyiyorsunuz ama sizin meme ölçünüz yetmiş beş A ya da B diyorum. Siz diyorsunuz ki bu abiye biraz da kilo verdim, niye bana olmuyor diyorsunuz. Düğmeye bir basıyorsunuz. Meme,
İşte o inanılmaz bir
Çok,
meme, meme
şey.
çok iyi.
silikonu e, kendi kendine içindeki madde e, gaza dönüşüyor ve beş, dört beş dakika içinde yetmiş beş C oluyorsunuz ve abiyeyi giydiğinizde
Peki o deri ne oluyor? Ben onu merak ediyorum.
Hayır, o düğme nerede anlamadım ben olayı şimdi. <laughs>
Herkesin farklı soruları var.
<laughs> şunu söyleyeceğim. O, bu Wi-Fi, Wi-Fi takıyorsunuz, Wi-Fi.
Ha, te- telefonla bağlantısı olan bir şey.
Telefonda.
E, bu artık iPhone'la bağlantılı hale geldi.
<laughs> O da çok iyi.
Siz telefonunuzdan dokunduğunuzda meme boyutunuz büyüyebiliyor. Deriyi ben söyleyeceğim size.
<laughs> Çok iyi.
Deri o kadar müthiş bir olaydır ki istediği kadar genleşir. Hele meme derisi istediğiniz kadar genleşebilir.
Ama sonra sarkmaz mı, çatlak olmaz mı, büzüşme olmaz mı?
Hiçbir şey olmuyor çünkü one size. Yani yetmiş beş B'den yetmiş beş C'ye ilerletiyoruz.
Aa, daha da büyüyor.
Daha fazla
Anladım,
Daha fazla olmuyor.
daha fazla yapabiliriz ama yapmıyoruz.
anladım. Anladım.
Bu şimdi Amerika'da, yakında Türkiye'de. Öyle söyleyeyim.
Çok iyi.
Yani bu e, bence ilerleyen
İlk havalı silikonu kim taktıracak çok merak ediyorum.
Çok iyi. Bu
Aynen yakında Türkiye'de, yani başlayabilirsek Türkiye'de inanılmaz bir sistem olur. Şu an Amerika'da şöyle söyleyeyim, bütün jet sosyetede kullanılan bir silikon olduğunu söyleyeyim.
<laughs> Kullanılan bir şey.
Bu arada bununla da aslında havalı Türkçe'de çok denk gelmiş. İçinde hava da var, madde de var.
Aynen.
Adı da havalı silikon olacak.
Havalı olmuş.
İkisi çok denk gelmiş,
Evet, evet.
Air, Air expander gibi bir şey.
aynen. Ha.
Havayla büyüyen özel bir silikon bu.
Büyüyen.
Takıyorsunuz, ömür boyu kullanabiliyorsunuz.
Çok iyi.
Genelde on senedir silikonların şey.
Ha.
Bir tane düğmeniz var. O artık kumandayı iPhone'unuza ekliyorsunuz.
Ah.
Çok iyi.
iPhone'dan basınca büyüyüp küçülebiliyor. Bence önemli bir şey.
Enteresan. Şimdi gülüyoruz ama bakalım ne kadar insan kullanacak göreceğiz.
Evet.
Enteresan bir yenilik gerçekten.
Evet.
Peki kanseri G P S ile bulan dedektörler varmış. Son olarak ondan da bir bahsedelim. Nasıl kullanıyorsunuz?
Evet. Ya şöyle söyleyeyim. Ee, siz mesela bir e, yine e, işte çok çalışan bir kadınsınız. Geldiniz e, memece, dediniz ki benim burada kanser, bir şey mamografide bir görüntüm var. Biz ondan şüphelendik ve çıkarmak istiyoruz ama ele gelmiyor.
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz? Telle işaretliyoruz onu. İşaretleyip çıkarıyoruz ki yanlış bir yeri çıkarmayalım diye. Şimdi G P S detection, yani aynı yol bulur gibi e, radyologlar o oraya bir nokta gibi bir şey koyuyor. Özel bir malzeme koyuyor.
İşaret koyuyor.
Böyle ufacık bir milimetre civarında. Tel mel yok. Siz pazartesi günü koydurdunuz mesela. Sonra diyorsunuz ki Levent Hocam ben perşembe günü size geleceğim diyorsunuz. Siz geliyorsunuz. Ben de işte anestezileri falan yaptım. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Bir küçük bir ameliyat olmak istiyorum. Patolojiye göndereceğiz. E, Cuma günü saat işte dokuzda ameliyat olmak istiyorum. Benim elimde G P S detection gibi bir şey var. Probe.
Bu probe bildiğiniz B M W ya da artık e, e, marka vermeyelim, arabaların detection arka işte arka arka gittiğiniz zaman dıt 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 öt, öttüğü gibi, uçaklarda radarlar gibi sizin bu şeyiniz e, ötmeye başlıyor burada.
Anladım. Hı hı. Hı hı.
Ben o memenizde sizin o bölgenizi arıyorum. Dıt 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 bana söylüyor orayı.
Hı hı.
Orayı kesiyorum. Çok küçük bir insizyonla. Çok küçük bir şekilde çıkararak böylece memeye hiç zarar vermeden, evet, deformite yaratmadan, scarless sizin ameliyatınızı yapabiliyorum. Bunun adı şu an Türkiye'de uyguluyoruz. Bizim uyguladığımız bir şey.
Hı hı.
Radar yöntemli meme kanseri tanısı ya da tedavisi.
Tanısı ya da tedavisi bayağı da ilerliyor artık inşallah.
Evet.
Ee, artık hiç kalmayacağı şekline de getirecek e, tıptaki ilerlemeler diye düşünüyoruz.
Getir.
Keşke ameliyat etmeden sadece bir ilaçla sizi tedavi edebilsek ama şu anki pozisyonda mümkün olduğu kadar minimal e, cerrahi
Keşke
Cerrahine.
ve ilaçlarla sizi tedavi edebiliyoruz.
ilaçlarla tedavi ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz hocam. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kadınca T V'de bir bölümün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.